Oğlum ya. Ben videoyu başlatamadım.
Bir arıyorsun.
Daha yeni başlattım.
Renk. Ya sen renk aradı.
<laughs> Neyse, sıkıntı değil. Helal Göktürk.
Ben niye?
Kanka botta Jax var lan botta.
Ben sağ salacağım. Yani salmayı deneyeceğim.
Devam ki.
Doğukan sen şunu al.
Bak ilk önce la J- Jax'a.
Nerede olmayacak?
Bak kuleye kaçıp duruyor var ya.
B atıyorum.
Çok temiz.
Yasuo geliyor ya. Büyütürüm Doğukan, ultim geldi.
Tamam.
Ultim geldi Doğukan.
Ya.
Kanka çok erken büyüttün ama.
Bizden ulti açamadık ki.
Vallahi ya ya.
Ya abi sıkın şuna.
Of.
Kafasına öl gitsin de boş ver.
Uf be.
Hadi.
Çok temiz
Flash yaptı.
Sık baba, sık baba.
oynadı.
Hadi öl artık.
Bu, bana sal.
Ya al işte ya.
Ne?
Ge geliyorum. Sana geliyorum Ömer.
Ignite'ımı yiyor şu an. Heh, tamam, kaçamayacak.
Öldü öldü.
Ah bana niye?
Doğukan gel şimdi.
Geldi geldi.
Aga.
Biraz geri gel.
Tamam tamam.
Ona biraz ultini
Öldüm.
Ben ultiyi de atayım.
Aga ya, öldüm.
Adam keser
Oğlum bir dakika, çok rahat atarım yalnız.
Aynen ha. Çok rahat atarız. Ultimle şu an bak Malphite yokken.
Bak hem sana bol ulti verecek hem ben sana ele kalkan vereceğim, tamam.
Tamam tamam ey, ey, çık.
Bekle sen bir beklesene, bir bekle gelsin.
Kule bak, kule bak gel.
Ya ben bu adam var ya. Abi bunlar nasıl bir tane?
Kanka alayım mı?
Hadi.
Aldım aldım.
Çıkabilirsin ya.
Kanka öyle hasarın yok senin.
Manam yok kanka, çıkabilirsin ya.
Helal. Ama ölmeyin ya, öldünüz.
Ölmem.
Geliyorum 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 Efe.
Al geri oynayalım.
Gelse de almaz ki.
Biraz solaya mı çıksam?
Yetişemem. Gel gel boş ver kanka.
Vurdum tamam.
Aa Rengar geldi.
Kanka manam yok.
Hiç.
Geldim bir saniye.
Ha. İstersen sen beni al.
Yaklaşma kalkan vereceğim.
Manam yok.
W'ni harcama, W'ni harcama, W'ni harcama.
Ulti manam var. Bir ulti manam var.
Bak W'ni harca dediğini harca. Geldim. Bırak gel kanka.
Kanka buraya mı gelsin?
Kanka Yasuo bana kilitlendi.
Bir saniye geldim. Tamam, sıkıntı yok, problem, buradayım.
Kanka azıcık daha gelsin atacağım. Azıcık daha gelsin.
Tamam. Sal kanka. Helal.
İttirme kanka. Ö Ömer azıcık daha gelsin.
Bana gelecek.
Bir saniye.
O, onu yedi tamam, devamı sende yavaşladı.
Helal.
Abi nasıl ya?
Kanka benim mana yok, mana mana.
Kanka base at diyorum ben sana.
Abi biz ne yapıyoruz oğlum?
Kanka ulti attım bari yani.
Gel lan buraya.
üçte üç çok iyi. Yine.
Keşke onu alabilseydik ya.
Yasuo'ya bak on üç on iki iki.
Kanka yani yapabilecek bir şey yok. Ha.
Benim de canım da
Hop!
Kanka sen
canım çok az.
Tamam ben de bende.
Beat istiyorsan çık çık. Adam sana ulti atarak öldürdü sana.
Ben de bende.
Çık çık.
Hızlanacak.
Elleme elleme.
Kaçıyorum. Sen gelirsin zaten.
Hızlan.
Ben
Mide gelin, mide gelin. Bak, lütfen devam edelim.
Garen bizde değil arkadaşlar.
Tamam sorun yok oğlum. Doğukan'a bakın içinde.
Oo müthiş.
Asistime baksanıza beyler.
Şampiyonlar Ligi.
Doğukan hızlandın.
UEFA Champions League. Hop!
W attım yanlışlıkla ya.
Doğukan al şunu ya.
Tamam çok iyi.
Çok üstümüze geldi.
Ne yapıyor oğlum bu?
Kanka bir şey bilmiyor ki bu.
Şunu havalandırsanıza ya.
Tamam çık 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 çık.
Dur şu kuleyi alayım öyle.
Oğlum buna hayırdır?
Vay be. Hadi
Abi.
Doğukan alalım.
zıplat. Rakan zıplat zıplat.
Hop!
Kanka kesemeyiz bunu.
Tamam gelin ben tanklıyorum.
Gel gel Doğukan gel.
Oğlum Z, Z söylerse tamam.
Bir de şey koy, yok ettik yaz.
Aha.
Doğukan sana mı karıştı lan?
Nefes aldırmadık ya.
Oğlum bir saniye çok stun yedim ya.
Doğukan şuna dal şuna.
Z kanka istiyorsan midden gidelim.
Doğukan'a bak. Doğukan'a bak.
Oldu.
Abi yedi kilim var lan.
dörtte dört. Penta olmaz. Penta olmaz.
Bir saniye nerede o?
Penta'ya da zıp.
Oğlum ya adam yokmuş.
<laughs> Doğukan'a bak.
Senin bir otuz kilo alman yok. Senin bir elli kilo alman yok mu?
Var var oğlum ne elli kili yüz kili. <laughs> Oğlum rekor kırak mı adamlar sur vermezse?
Sur.
Kanka sur verseler çoktan verirlerdi. Ömer kaç, Ömer'e bak
Oğlum iki
Aha
halen dalıyor ya.
supportla ejder kesiyoruz.
penta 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 penta.
Anamı siktiler.
Oğlum iki supportla ejder.
Hızlandı.
Soryegedon! Okan sen ne yapıyorsun amına?
Adam ölmüyor mu?
Doğukan, Doğukan sonra burada. Dur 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 dur.
Oha ne yapıyorsun?
Penta penta penta.
Hadi. Oh my goodness. Ne yapıyorsun?
S B üç.
Hadi onu da al.
Dur dur.
Onu da al.
Hop! Çabuk çabuk çabuk.
İşte be.
Penta! Hadi bakayım.
Doğukan bir tane daha pentamız yok.
Var var oğlum.
Oğlum hiç oynamamıza gerek
Eminim.
Ay atamadım.
kalmadı ki.
Nope nepe nepe burada.
Doğukan hızlandırdım.
Öldüm ben.
Hayır ölmeyeceksin.
Ölmemişim.
Gel lan.
<laughs> Lülü ölüyorsun. Lülü. Şşt. Öldü. Aa, anda zaten.
Bu ne yapıyor oğlum?
Ne yapıyorsun?
Hop!
Dead.
Asist alamadım mı ya?
otuz dört
Tamam çıkın çıkın. Çıkın abi çık çık.
ultim var ha. Kefaretim de var.
Tamam çıkın kanka.
Beyat beyat. Kanka geldi.
Bu ne yapıyor oğlum?
Abi ben siz kill alıyorsunuz.
Kanka.
Uzamayacak oyun abi. Allah'ım ya oyun bitecek, milyonlar bitecek abi işte.
Oğlum ona üç gidiyor lan, otuz beş.
Tamam ya tutsunlar bırak tutsun tutsunlar.
Çıkın abi çıkın.
Ama tutsun.
Abi bırakmıyorlar var ya.
Eğleneceğiz.
Hayır hayır yapma yapma. Eğlence yazma verirler.
Bende adam var ya, yardıma gelin.
Doğukan'a bak, tek başına baron alıyor.
Hadi geleceğim.
Ömer sana mokoko.
Ne var ki
Oğlum baron vuramıyor bana ha baksanıza.
Böyle otuz beş asistim var, ona üç gidiyorum.
on beş on yirminci dakikada full tam oldum.
Oğlum ben tek var ya, ben bunları ben alamaz ha beş.
Ha çıkın aynen çıkın bir v beş atacağım bir v beş atacağım.
O bir vs beş.
Çıkın tamam.
Okey. Hiç kimse adamları vurmayacak.
Geldim.
Hiç kimse adamları vurmayacak.
Canı nasıl doluyor lan adam buraya?
Çıkın tamam çıkın red alayım şunu.
Doğukan ölümsüz gibi bir şey.
Oğlum yardım etmiyoruz.
Gidin beyler gidin gidin.
Yardım etmiyoruz. Sadece bir ulti varsan yeter.
Çıkın ellemeyin ellemeyin. Hayır ellemeyin. Çıkın. Abi çık git.
Bitti oyun G G.
Girdim abi.
Aga ya. Neyse. Evet beyler umarım beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle dört support bir hero şeklinde video isterseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yorumlara uş.
<laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.